Merhaba dedeciğim.
Oo, hoş geldin canım. Ne kadar sevindim geldiğin. Bana bak, sen gene mi servise binmedin?
Yollar çok kalabalık. Ben de servise bir kopyamı bıraktım. Sen nasılsın?
Nasıl olayım Toprakçım? Bildiğin gibi, her zamanki gibi. İşte ara sıra terasa çıkıyorum, iniyorum, televizyona bakıyorum, kapatıyorum. Yalnızlık işte.
Anneannem nerede? Babam gelmek üzeredir. Ama şato hala şato gibi gözüküyor.
Ya kızım işte Eda'yı bir gidip bırakayım dedi, gidiş o gidiş. Zaten şöyle oturup baş başa biraz sohbet ettiğimiz yok uzun zamandır. Kim bilir ne zamandır bir kahve içtiğimiz bile yok. Eda doğduğundan beri iyice azıttı zaten. Dur Eda'yı götüreyim, gidiş o gidiş. Dur bir daha götüreyim Eda'yı, gidiş o gidiş. Ama hiç geliş o geliş değil. İnsan yapayalnız yaşamaktan hoşlanmıyor.
Anlıyorum dedeciğim. Ben bir babama bakayım. Dede, şuraya bir bakar mısın?
Ne var kızım, ne oldu, nereye bakacağım? Öyle duruyorlar işte.
Babamla eniştem donmuş.
Niye donsunlar kızım, işte orada duruyorlar öyle. Ay senin canın dondurma istiyor galiba.
Ya dede gel de bir şuradan bak.
Hay Allah ya Rabbim, ne telaşlısın sen böyle. Bakayım hadi. Aa, ne olmuş bunlara böyle?
Ne olacak? Birisi onları dondurmuş.
Dondurmuş ya.
Ben bir teyzeme bakayım. Teyzem evde yok. Eda da orada değil. Anneannem de orada değil. Nerede bunlar?
Dur canım dur, telaş etme, bir düşünelim. Belki teyzenin kafesindedir. Anneannen Eda'yı bırakmaya oraya gitmiş. Tabii tabii yahu, anneannen Eda'yı bırakmaya oraya gitmiştir.
Bir bakalım. Periliçe sihirli aynayı bu kadar kullanmama kızacak ama bence bu bir acil durum.
Aa, torunlarım donmuş. Ay olamaz. Karım ortada yok. Bütün torunlarım donmuş. Hepsi donmuş. Ay ay donmuşlar.
İçime kötü şeyler doğuyor. Tek bakmadığım bir yer var. O da Periliçe'nin şatosu. Ben bir gidip bakayım. Belki oradalardır.
Git kızım git, hemen git, çabucak git. Bak bakalım anneannen, teyzen Eda neredeler? Periliçe'ye söyle torunlarımı da çözsün.
Tamam dede, hemen gidiyorum.
Toprak, sen nereden çıktın geldin?
Okuldan şatoya bir döndüm. Şato şato gibi. Babam gelmek üzere. Dedeme sordum. Anneannem nerede diye. Eda'yı bırakmaya gitti dedi. Sana bakayım dedim. Bir de ne göreyim. Babamla eniştem donmuş. Kafedeki herkes donmuş. Ya ne oluyor?
Ne olmuyor ki? Ne olmuyor ki? Çok özel bir düğünü kaçırmışız.
Ne düğünü? Kimin düğünü?
Bu fingir değil.
Pakize Hala'nın düğünü mü? Nasıl? Kiminle?
Faruk'la, babanların patronuyla.
Faruk amcayla mı? Faruk amcayı sihirlemiş mi?
Hayır, kendisi sihirlemiş. Hani senin o gördüğün sekreter var ya. İşte bu ablayla, bununla.
Zeynep ablayla mı?
Zeynep ablayla.
Ah, Periliçe geldi herhalde.
Periliçe. Periliçe.
Dudu Peri?
Bahçenizdeyiz. Sizinle çok önemli bir şey konuşmamız lazım.
Ne oldu? Kim kimsiniz? Gelin çabuk.
Hadi.